Sevgili seyirciler, Almanya'da LİTARATÜRK'ün kurucularından Semra Uzunönder'le bir araya geldik ve Almanya'nın ilk Türkçe Almanca Edebiyat Festivali olan LİTARATÜRK'ün çalışmaları hakkında Semra Uzunönder'den bilgi aldık. Hamza Bayrak yaptı bu röportajı.
Semra Uzunönder iki bin beş yılından beri Essen'de bulunan Grand Kültür Merkezi ile işbirliği içinde Almanya'nın ilk Türkçe Almanca Edebiyat Festivali olan LİTARATÜRK'ü organize ediyor. Festivalde yalnızca tanınmış yazarlar değil, henüz ismini duyurma fırsatı bulamamış edebiyatçılar da yer buluyor. Yaklaşık yüz yirmi etkinliği düzenleyen Semra Uzunönder çalışmalarını da gönüllü olarak yürütüyor. Peki Semra Uzunönder bu tür çalışmalarla neyi amaçlıyor?
Öncelikle amacımız tabii ki kültürler arası bir alışverişi sağlayabilmek. Hem Türklere hem Almanlara hitap eden bir festival. Kendi edebiyatımızı, kendi kültürümüzü folklorik temalardan ziyade Almanlara tanıtmak, Avrupa çapında tanıtmak. Bunu yaparken ama sadece ünlü yazarları, okurlarıyla buluşturmuyoruz. Aynı zamanda genç yazarları, tanınmamış yazarlara da kendilerini kamuoyuna tanıtabilecek bir platform yaratıyoruz. Ve e, e, genç kuşaklara da e, edebiyatı, kültürü, yani kültürümüzü sevdirmek için daha fazla edebiyata aşina olmalarını sağlayabilmek için e, okullarda da okumalar düzenliyoruz. Yazarlarımıza okullara da gidiyoruz.
Peki yapmış olduğunuz bu çalışmalar sonrası nasıl tepki alıyorsunuz?
Çok güzel tepkiler alıyoruz. E, Türkler tarafından tabii ki sevdikleri, kitaplarını severek okudukları e, yazarlarla görüşmek, onlarla onlardan imza almak, söyleşiye katılmak tabii ki onlar için çok gurur verici, çok güzel bir şey. Almanlar açısından da çok güzel e, tepkiler alıyoruz çünkü alışmadıkları bir alan olduğunu görüyoruz. E, Türkiye'den e, biraz <laughs> garip gelecek ama hani e, Türklerin şiirlerini, edebi eserlerini okudukça ki çok fazla çeviri yok maalesef. E, Türkleri çok daha farklı Çok çok daha farklı bakmaya başlıyorlar. Sonuçta biz bu toplumun üyeleriyiz ve bizim için çok önemli. Hani edebiyat sadece çok önemli. Türk edebiyatı çok güzel, çok önemli ama Alman edebiyatı da aynı şekilde bizim için önemli. Yani sonuçta edebiyat önemli olanı. Ve e, Türk edebiyatını Almanlara tanıttığımız kadar Alman edebiyatını da ya da Alman yazarları da Türk toplumuna, burada yaşayan Türklere de tanıtmak istiyoruz. Onun için kesinlikle e, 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 Türkiye'den gelen e, sadece Türkçe konuşan ya da Türkçe bir etkinlik olsa bile iki dilli yapmaya gayret gösteriyoruz. Genel olarak edebiyat önemli bizim için. E, Almanlara Türk edebiyatını e, tanıtma e, hedefimiz olduğu gibi aynı şekilde Türk vatandaşlara Alman yazarları, Alman edebiyatı da tanıtmak e, festivalimizin bir amacı.